Bismillahirrahmanirrahim. وَاِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ اَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ. Bütün şehitlerimize rahmet ihsan eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Makamlarını âli eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Canlarını din-u devlet, mülk-ü millet, istiklal ve istikbalimiz için feda eden ve şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizin, Velid Bektaş'ın ve diğer bütün şehitlerimizin her birine sonsuz rahmetinle onları gark eyle Allah'ım.
Hasıl olan sevabı dini devlet, mülkü millet için, mukaddesat için, vatan için, bayrak için, namus için fedai can eylemiş aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabri şerifi başında bulunduğumuz ilçemizin ve ailesinin gururu aziz on beş Temmuz şehidimiz Velit Bektaş kardeşimizin aziz ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Salatu tef selami bi'aded ser Muhammeden ve ashab tabet. Em geran dic ümmet Ahmed Beşir bu netabe bu şefi'id.
صمد ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين. عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام.
السلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مولانا إنك أنت التواب الرحيم والعالمين. يا رب العالمين يا أرحم شفيع روز جزاء ol Seyyidül Kevneyn Resulü Sekaleyn.
Her yıl on beş Temmuz'da bir takım anma etkinlikleriyle e, bu duyguyu, bu düşünceyi taze tutmaya gayret ediyoruz. E, tabii ilçemiz Midyat'ta e, on beş Temmuz şehidimiz var. İsmi Velit Bektaş kardeşimiz. Polis özel harekattı kendisi. O gece e, bu kalkışma esnasında maalesef şehit oldu. E, biz de bugün onun anısına e, hem mezarını e, ziyaret ettik, ruhuna dualar ettik ve arkasından da Mevlid-i Şerif okundu. Ve güzel katılımlı bir şekilde e, kendisini yad etmiş olduk. Rabbim bir daha bu takım zorlukları ülkemize, milletimize yaşatmasın.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak, e, demokrasi zaferi olarak anılmasının yanı sıra Bu uğurda hayatlarını riske atan ve sağlıklarını kaybeden gazilerimizi ve yine demokrasi uğruna canlarını feda ederek şehit olan kahraman şehitlerimizi hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Biz de Midyat Cumhuriyet Başsavcılığı ve Midyat Denetimli Serbestlik Müdürlüğü olarak şehitimiz Velit Bektaş'ın kabrini bu vesileyle ziyaret ederek vazifemizi yerine getirdik. Şehidimiz Velit Bektaş başta olmak üzere tüm on beş Temmuz şehitlerimize ben tekrar Allah'tan rahmet diliyor, muhterem ailelerine başsağlığı diliyorum. Allah bir daha bu milleti böyle hain darbe girişimleriyle karşı karşıya